Medet Allah ya Muhammed ya Ali, Yusuf kuyusunda zindana düştüm. Gülbengi çekilen Bektaşi Veli, gayretiniz yok mu, yok mu, ummana düştüm.
Çıvandır ve çıvan okşanmakla halledilmez.
Ey jar û diyarê ma, sima kotî mendî? Şar û miletê ma rê biresêrê.
Ya Düzgün Baba, ya Xozat Komî, ya Şehzade Dersim kot menda? Rame! Burayı Kerbela'ya çevirdiniz.
Türkiye Cumhuriyeti ve Yüce Türk Milleti adına.
Hükümetiniz yalancıdır.
Dersim welatê ma wo, haqa ma wa.
O Ankara'dakine söyleyin ki ben sizin yalan ve hilelerinizle baş edemedim.
Ewladê Kerbelayme, bêgunayme, bêxetayme, ayb o, zulm o, cinayet o.
O Ankara'dakine söyleyin ki ben sizin yalan ve hilelerinizle baş edemedim. Bu bana dert oldu. Ama ben de sizin önünüze diz çökmedim. Bu da size dert olsun. Biz de o Ankara'dakilerine şunu söylüyoruz. Ama biz bu defa sizinle baş edeceğiz. Teşekkür ederim.
Onlar dediler ki, Yolumuz ateşe karşı semaha duranların yolu dediler. İlk kıvılcımı Sivas'ta çaktılar. Ve Sivas'ta topladılar halkı. 2-3 sene boyunca etkinlikler yaptılar. Herkesi Sivas'a çağırdılar. 500 kişiyle başladı bu etkinlikler. 1000 oldu, 1500 oldu, 10.000 oldu, 50.000 oldu, 100.000 oldu. Baktılar ki Aleviler örgütlü, örgütlü bir halkı yenmenin güç olacağını gördüler. En sonda bu etkinlikte gaz bombası attılar o insanların üzerine. Bunları yaratanlar elbette ki emek güçlerine her zaman yönünü dönen Alevi Birlikleri Federasyonlarıydı. Onlar her zaman halkın yanında, halkın safındaydılar. Demokratik haklar için mücadele etmek meşrudur. Gayrimeşru olan sömürü düzenidir. Sömürücüler bu nedenle ezilenlerin örgütlü kuvvetlerine yönelmekte ve onları etkisizleştirmeye çalışmaktadır. Çünkü sömürü düzeninin yıkım politikalarını rahatlıkla uygulayabilmesi için ezilen milyonların örgütsüz ve tepkisiz olmasından geçmektir. Bize düşen yeşil harekete karşı kızıl hareketi örgütlemedir diyen sevgili başkanımız Turgut Öker önemli bir yaramıza parmak basmaktadır. Evet dostlar, bugün Yeşil Hareket Dersim'i sarmış sarmalamış. Fethullah Gülen'in okulları açılmakta, Fethullah Gülen'in kursları açılmaktadır. Ve Dersim Yeşil Hareket'le ablukaya alınmıştır. Eğer Dersim düşerse bütün her şeyimiz düşer. Dersim düşerse Kızılbaş hareketinin sonu gelir. Dersim düşerse devrimciler, demokratlar büyük bir yara alır. Bunu söyleyen sevgili Turgut Öker önemli bir yaraya parmak basmıştı ve demişti ki Yeşil Hareket'e karşı Kızıl Hareket başlatacağız. Biz de bunlara şu çağrıyı yapıyoruz. Sevgili dostlarımız, söylemimiz kabulümüzdür, başımız gözümüz üstüne. Eğer orada Yeşil Hareket'e karşı bir Kızıl Hareket başlanacaksa oranın adı Dersim olmalı, başlangıç noktası Mazgirt olmalı. Çünkü Mazgirt'te sizlerin yardımına ihtiyacımız var. Sevgili başkanımızın projelerinin içerisinde olan öğrenci yurdu inşasını sizlerin omuzlayacağına inanıyoruz ve ABF tabelasının Mazgirt'e sizler tarafından dikilmesini öneriyoruz. Değil mi dostlar? Sizler ne diyorsunuz? Bu anlamda en yetkili ağız, ülkemizde yaşadığımız Avusturya'daki sesi ve soluğu olan bir insanı şimdi mikrofona çağırıyorum. O bu anlamda Mazgirt'e dikilecek tabela hakkında ne söyleyecek? Evet, Avusturya Alevi Birlikleri Federasyonu Genel Başkanı sevgili Mehmet Ali Çankaya'yı mikrofona davet ediyorum.